Oruç ve beş vakit namaz. Onlar iyi arkadaşlar. Onları birbirinden ayırmayalım. Yani geciksen de kıl hemen. Uyudun kaldın. Sahura kalkamadın. Güneş doğmuş. Eyvah, sabah namazını kılamadım. Kalktığın anda kerahet vakti güneş doğumundan kırk beş dakika geçtikten sonra hemen abdestini al, sabah namazını kıl. Bu Ramazan bizim namaz dirilişimiz olsun inşallah. Allah oruçlarımızı, dualarımızı kabul etsin. Değerli kardeşlerim, yine e, fidyeyi dedik, sağlığı yerinde olmayan yaşlıların veya adam öyle bir ameliyat olmuş ki artık o oruç tutması ölene kadar mümkün değil. Öyle insanların sağlığı oruca ömür boyu müsait olmayan. Cevat Akşit hocam pazar günü akşam sorularımızı cevaplandıracak. O daha güzel izah edecektir fıkıh hocası olarak. Değerli kardeşlerim, öyle işi böyle hafife alarak başım ağrıyor diyor, oruç yesem olur mu diyor. Ya başım ağrıyor diye oruç bozulur mu mübarek? Başın ağrıyabilir ama onun da çeşidi var tabi. Tehlikeli bir hastalıksa, o başka bir şeyin tetikleyicisi ise onu doktorlar bilir. Bu iş sağlık işi. Yolcu. Yolcu, Peygamberimiz Bedir Savaşı'na giderken Ramazan'ın ortasıydı. Ramazan'ın kardeşlerim on üç ya da on dördünde çıktılar. Hicretin ikinci senesi. Ramazan'ın ilk farz olduğu sene yani. Yeni başlamışlar. on üç ya da on dördüncü güne gelince yolculuğa çıktılar. O zaman yol zor. Deve sırtında. Bir de bir insana bir deve düşmüyor. Peygamber Efendimizin üç yüz on üç kişinin yetmiş devesi vardı. üç yüz on üç kişi yetmiş tane deve. Her bir adama kaç deve düşüyor biliyor musun? Kaç de, bir deveye kaç adam düşüyor? Dört buçuk insan düşüyor. Yani dört beş kişi bir deveye sırayla biniyorlar. Birer saat, ikişer saat. Oruç. Peygamber Efendimiz Medine'yi çıkana kadar orucunu bozmadı. Oruçlar. Ben yarın yola gideceğim, oruç tutmayacağım demiyor bak. Oruca başlıyor Peygamberimiz. Oruca niyet ediyor Müslümanlar. Medine'nin son evi de gözden kaybolunca Resulullah dedi ki Allah size kolaylık tanıdı.
orucunuzu açabilirsiniz. Bir saat sonra. Orucunuzu bozun yani. Orucunuzu açın. Allah böyle bir izin verdi. Yolcusunuz siz. Ev ala seferin dedi ayeti kerimede. Eğer yolcuysanız Allah izin verdi, ruhsat verdi, açın. Peygamberimizle beraber bütün Müslümanlar açtılar, üç dört kişi açmadı. üç dört kişi Peygamberimiz orucu yediğini gördüğü halde, diğerleri de oruçlarını açtıklarını, yediklerini gördükleri halde beş altı kişi daha çok dindar olayım diye, daha böyle takva <laughs> sahibi olayım, ben gencim dayanırım diye orucunu açmadı. Peygamberimize haber verdiler. Ya Resulallah dediler. Bunlar oruçlarını açmadılar. Allah Resulü onlara haber gönderdi. Oruçlarınızı açın dedi. Çünkü siz yarın düşmanla savaşacaksınız. Vücut gücünüz azalmış bir şekilde düşmanın karşısında zayıf düşmektense, orucuna Allah izin vermiş, ye, iç, güçlü, kuvvetli ol, düşman seni yenemesin. Allah diyor sana seferde ruhsat verdiği halde oruca devam etmek takva değildir dedi. Takva değildir dedi Resulullah. Bu takva değildir dedi. Ama bugünkü yolculuk daha rahat. Uçak olsun, otobüs olsun. Yolculuğun ruhsatlarından faydalanabiliriz. Ama eğer sağlığı yerinde insansanız o yolculukta Peygamberimiz dönemindeki zorluklar olmadığı için güneşin altında yürüyorlar, düşünsenize. Sıcak, öyle klima, milima, soğuk, gölge yok. Kardeşlerim, Peygamberimiz aleyhisselam oruç ruhsatını Müslümanlara kullandırdı. Efendim işte başım ağrıyor, dişim ağrıyor, şu bu. Böyle küçük sebeplerle oruçlarınızı kurban etmeyin. Çünkü bütün bir yıl oruç tutsa, Ramazan günleri hariç bütün bir senenin orucu Ramazan'daki bir orucun sevabına denk değildir dedi Peygamberimiz. Yani bütün bir yılın sevabı bir oruç etmiyor. Ramazan bu kadar önemli. Mümkünse böyle doktor randevularını filan iftar sonrası bir saate ayarlayın.
Öyle ama acil durumlar ayrı. Allah ruhsat vermiş. Bu işler hısım akrabayla oluyor gelenek ve örf olarak ama Hazreti Selman daha ilk günlerden itibaren Peygamber Efendimizin o kadar çok sevdiği bir insan ki Resulullah'ın kızı gelin giderken gelin devesini Selman-ı Farisi çekiyor yularını ve Hazreti Ali'nin kapısına kadar getiriyor. Hazreti Peygamber aleyhisselam kızına ve damadına şöyle nasihat ediyor. Onların yere serilmiş bir koç postu var. Yatakları oydu. Yani ayrı bir yatakları yoktu. Peygamber kızı. Düşünebiliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Yani bir peygamber kızı gelin oluyor. Yere serecekleri ince bile olsa bir yatakları yok. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma çok fakir bir hayat yaşıyorlar. Yani Fatıma zaten bu evlilikte sekiz yıl kalacak. dokuzuncu yıl vefat ediyor. Fatıma annemiz çok genç yaşta ölüyor. Bu sekiz yıl içerisinde de beş çocuk doğuracak. Beş çocuk annesidir sekiz yılda Fatıma annemiz. Hazreti Ali radıyallahu anh hatta bir gün Medine'de Mahzumoğulları gelmiş Mekke'den. Mahzumoğulları Ebu Cehil'in sülalesi Mekke'de. Onlar da artık Hazreti Peygamber'e yakın olmak istiyorlar. Hazreti Ali, Hazreti Fatıma evliler. Mekke fethedilmiş. Peygamberimizin Mekke'yi fethettikten sonra hayatı iki yıl, iki buçuk yıl. O ara dönemde istiyorlar ki hani Hazreti Peygamber'e çok düşmanlık etti o aile. Sümeyye annemizi filan şehit ettiler. Arayı böyle soğutmak, daha doğrusu ısındırmak için Hazreti Ali'ye diyorlar ki Mahzumoğullarından Cüveyriye isminde bir kız vardı. Genç bir hanımefendi. Onunla seni evlendirelim dediler. Hazreti Ali tamam evleneyim falan demedi. Normalde o günün örfünde birden fazla evlenmek yadırganan bir şey değil. Yani bugünün iki bin on dokuzdan bakarak sakın yorum yapmayalım değerli kardeşlerim. Her olay kendi zamanının, kendi şartlarının gerçekleriyle değerlendirilmeli. O günün dünyasında kadınlar çok zayıf, sahipsiz, güçsüz, toplumsal statüde de çok zayıflar.
Evlilik kadınlar için, yani namusunu koruma, yiyecek, içecek, barınma, hayatını devam ettirme noktasında erkekler ancak para kazanacak imkanları var. Kadınların böyle bir hayatta güçlü duruşları yok. Öyle bir imkanları da yok. Dolayısıyla evlilik çok normal, hatta ihtiyaç olarak görülüyor kadınlar açısından. Cüveyriye annemizi de, daha doğrusu bu kadın daha sonra başka biriyle evlendi. Bu daha genç bir kız. Hazreti Ali'ye teklif ettiler, sen evlen dediler. Amaç Ebu Cehil sülalesiyle Peygamberimizin sülalesini akraba yapmak. Böylelikle aradaki yılların verdiği düşmanlığın, soğukluğun Mekke'nin fethinden sonra çabucak kapanması. Onların da niyeti kötü değil. Ama Hazreti Ali hani böyle bir teklif gelince bir an düşündü, tereddüt etti. Dedi ki size evet ya da hayır demiyorum. Mekke'den Medine'ye gelen kızımızla evlen diyen aileye Hazreti Ali bir cevap vermedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.